İstanbul'da yaşanan depremlerin ardından vatandaşlar geceyi kurdukları çadırlarda geçirdi. İstanbul'da dün yaşanan 6,2 büyüklüğündeki deprem büyük korku ve paniğe neden oldu. Depremin ardından bazı vatandaşlar evlerine dönerken bazıları da yorgan, battaniye ve çadırlarını alıp geceyi parklarda geçirdi. Bu adreslerden biri de Bahçelievler'de bulunan Kuleli Park oldu. Çadırda kalan vatandaşlar panik, korku ve soğuk havanın da etkisiyle zor bir gece geçirdi.
Çocuklarım ikisi gidelim diyor, ikisi kalalım diyor. Ama yani çok da soğuk. Eşim de biraz rahatsız. Ondan sonra onu daha kötü hasta etmemek için. Böyle yani. Gideceğim mecbur.
Depremde işte çıktık evden, kaçtık, buraya geldik. Buraya geldik, burada bekliyoruz. Binalarda bir şey yok ama biz gene tedbir amaçlı geldik buraya.
Geceyi dışarıda geçirdiğini söyleyen Fatma Bider Barış, bir gece daha dışarıda kalacaklarını söyledi.
Bugün de dışarıda kalacağız. Uzmanlar 48 saat boyunca riskli olduğunu söylüyorlar. Ondan dolayı bugün de geçirmeyi planlıyoruz. Sonrası Allah kerim inşallah bakacağız.
De çok zorlandık yani, çok korktuk bir yandan. Hala da parktayız. Şimdi gitmeyi de düşünmüyoruz zaten. Hani güvenlik açısından artçılar devam ediyor çünkü. Bakalım bize ne gösterecek zaman. Gerçekten bayağı üşüdük. Ben bir ara çadıra yerleştim hani çocuklar uyanmasın diye de bayağı şeydi yani, hani sertliğinden dolayı dayanamadık, tekrar dışarıya attım kendimi.